Nasıl yani? Sen beni görebiliyor musun?
Görebiliyorum tabii ki. Sapık mısın? Ne yapıyorsun?
Dur, beni yanlış anladın. Ceren sen misin?
Nereden biliyorsun da sen benim adımı? Bak yürü git, polis çağırırım.
Hayır, öyle değil. Gerçekten düşündüğün gibi değil.
Neyse ne, uzak dur benden.
Ne olur kendim açıklama izin ver. Ben normalde iki bin yirmi beş yılında yaşıyorum. Dünden beri kimse beni duymuyor ya da görmüyor. Sadece sen görebiliyorsun beni. Dün gece kendimi aniden burada buldum. Kimse beni ne görüyor ne tanıyor. Seni de yayınlarından tanıyorum. Sen yayıncı değil misin?
Akıllısı beni bulmaz ki. Yoksa sen bizim sınıftaki salakların arkadaşı mısın? Sen de mi zorbalayacaksın beni? Bari sokakta rahat verin ya.
Doğru. Bu kız tam bu dönemlerde zorbalandığından bahsediyordu. Dur Ceren dur. Ne olur dur. Gerçekten yalan söylemiyorum.
Bak benimle uğraşma. Okulda arkadaşlarım bolca uğraşacak zaten.
Onlar benim arkadaşlarım değil. Sen ileride çok ünlü bir yayıncı oluyorsun. Seni oradan tanıyorum.
Ben de yayıncı olmak. Bari düzgün yalan bulsaydın. Neyse git işine hadi.
Ya.
Günaydın.
Bak hele ne diyorum. Gelin şu salakla biraz uğraşak. Hoca gelene kadar vakit geçer en azından. Yoksa bekle bekle zaman geçmiyor. Oo Ceren'cim ne haber? Bu sefer de ressam olmaya mı karar verdin?
Buradan bırakır mısın?
Bırakmazsam ne olacak? Yoksa annene mi söylersin?
Zaten peşime adam takmışsın. Hiçbir yerde huzur bulamayacak mıyım ben? Salsana beni.
Deli lan bu kız. Ben senin peşine niye adam salayım ki?
Delirmiş oğlum bu. Az önce de okulun önünde kendi kendine konuşuyordu.
Ne dedin sen?
Ne? Yalan mı? Az önce yolda yürürken kendi kendine konuşmadın mı? Gördüm seni.